Şu Ayça'yı da alayım bari öyle gideyim ya. Yoksa Balli Hoca var ya kafasını kıyar Ayça'nın ya. Ayça, Ayça kapıyı aç. Hey doktor amca, doktor amca. Ayça nerede, ben okula gidiyorum. Ders Balli Hoca'nın. Yoksa Balli Hoca çok güzel.
Bebek polis. Ayça şu an uyuyor. Yarım saattir sesleniyorum ona ama hala uyanmadı. Ben şimdi gidip onu uyandıracağım. Merak etme sen. Tamam evladım, git sen. Ben Ayça'yı uyandıracağım şimdi. Hemen yollarım okula. Ayça kızım uyan artık, okula gideceksin. Haydi Ayça. Ayça kızım uyan artık, okula gideceksin.
Ya ne güzel uyuyorum baba ya. 5 dakika daha uyuyacağım, gelme gelme.
Haydi Ayça. Ayça uyan kızım, haydi uyan, haydi okula gideceksin, haydi niye uyuyorsun hala? Haydi kızım yemek hazır, aşağı gel yemek ye öyle git, tamam mı?
Tamam babacığım tamam. Okula gideceğim yemek yiyip.
Haydi bak geç kalma sakın ha, aşağı iniyorum, 2 dakika içinde gel.
Of ya of, ben 5 dakika daha uyuyacaktım ya. Mecbur gideceğiz şimdi okula. Bu benim okulun zil sesi galiba. Ders başladı galiba. Hemen gitmeliyim, hemen gitmeliyim. Evet evet, derse giriyor bunlar, derse giriyor. Hemen gitmeliyim ya. Ulan Baldi hocanın dersiydi. Babacığım. <coughs> Babacığım ben çıkıyorum babacığım, yemek yemeyeceğim, okulda kantinden yatıştırayım bir şeyler. Derse geç kaldım. Tamam babacığım haydi görüşürüz, okula gitmem lazım benim. Baldi hoca var ya, Baldi hoca beni mahvedecek ya, mahvedecek. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. İnşallah giymemiştir dersi inşallah. Hali amca, Hali amca Baldi hoca derse giydiğimi gördün mü?
Evladım, Baldi hoca çoktan derse girdi la. Senin kemiklerini kıracak ha, haberin olsun ha.
Yandım o zaman, ben yandım. Hemen derse gideyim ben Hala amca, haydi görüşürüz. Eyvah eyvah, bittim herhalde ben ya. Merhaba Fiona abla, merhaba. Derse geç kaldım, haydi görüşürüz. Hemen giymeliyim hemen. Bismillahirrahmanirrahim. Hocam ben geldim, hocam ben geldim. Özür dileyim, geç kaldım derse.
Sen nerede kaldın Ayça? Bu kadar arkadaşın enayi mi de erkenden geliyor derse? Sen şimdi cezalısın bakalım. Geç şuraya, tek ayak üstünde dur.
Tamam hocam tamam, geçiyorum, özür dileyim. Ulan ya sabah sabah yine ceza yedik ya. Lan şunlara bak ya, hepsi ders yapıyor, ben ceza yedim, aman Allah'ım ya. Hocam, hocam ayağım çok ağrıdı, artık yerime geçebilir miyim?
Geç bakalım geç. Ama bir daha geç kalma, tamam mı?
Tamam hocam tamam, geç kalmayacağım mı? Haydi gideyim bakayım yerime. Bismillahirrahmanirrahim, oh be.
Evet çocuklar, size bir sorum var. Evet çocuklar. 2 artı 2 kaç eder? Bunu doğru cevaplayanlar üst sınıfa geçecekler.
Salak mısın lan sen? Nasıl 25.030 eder? Kaldın mı?
Hocam ben cevaplayayım. 2 artı 2 oradan 3 gelir 5 gider 25 eder.
Ulan bu sınıf harbi salakmış lan. Bebek polis sen söyle bakalım. 2 artı 2 kaç eder?
Hocam 2 artı 2 kaç eder bilmem ama. Ben 5 para etmem hocam, 5 para etmem. <laughs>
Ya sen ne kadar komiksin ya bebek polis. Aşık oluyorum sana.
Gidin başka yerde flört edin, kafanızı kırarım. İkiniz de kaldınız.
Hocam 2 artı 2 4 eder.
Aferin sana Ayça. Ortaokula geçmeye hak kazandın.
Yaşasın yaşasın işte bu kadar. Baba ben ortaokula geçtim biliyor musun? Şimdi okula gidiyorum. Ali abi nasılsın, Ali abi nasılsın, iyi misin?
He? Sen niye her gün böyle kıyafet değiştiriyorsun kızım?
Çünkü Ali amca ben ortaokula geçtim. Ben büyüdüm, sınıf atladım.
Kızım bir günde nasıl sınıf atlıyorsun yeminime Kur'an. Ulan anlamadım ben bu işi ya. Hadi hadi zil çaldı. O zaman sen git sınıfına.
Tamam gidiyorum Ali amca, görüşürüz. Ulan ben de ortaokullu oldum var ya, çok mutluyum ya. Açılsın bakalım kapı. Ulan ya hep sinirli hocalar denk geliyor. Hocam gidebilir miyim hocam?
Gir.
Tamam hocam gidiyorum. Oo ne kalabalıkmış ya sınıf. Haydi abi, Rüzgar abi nasılsınız, iyi misiniz? Hocam merhaba hocam. Ben şöyle...
Hocam ben söyleyeyim hocam, gelin gelin bana dönün bana dönün hocam, söyleyeceğim şimdi.
Hüsamettin Efendi söyle bakalım en zengin kimmiş?
Hocam tabii ki Arda ile benim babam olan Fakir Baba. Minecraft şehrinin en zengini Fakir Baba.
Lan bu ne kadar salak çıktı. <laughs> Ulan adı üstünde fakir fakir, siz fakirsiniz. Siz zengin olamazsınız.
Ya nasıl ya nasıl ya, biz zenginiz ama zenginiz, babam öyle diyordu bize ya. Of.
Hocam hocam ben söyleyeyim mi hocam? Ben biliyorum bunun cevabını. Sen söyleme lan. Senin konuşmanı istemiyorum. <laughs> Ya hocam neden ya? Neden ya? Söyleyeyim.
Arda Yağlıküs, Hüsamettin'le birlikte küs. Hocam makalla makalla kala kata kata kaybolur. İşte bu kadar.
Lan ne güzel uyuyorum ya. Harika uyuma. Lan oğlum bu ses ne ha?
Lan Ayda uyan lan Ayda uyan. Lan oğlum ne oluyor lan?
Hüsamettin'in sesi bu. Doğru ya. Biz onunla bugün havuza gidecektik. Yine uyuyakalmışım ben ya. Oğlum lan ne oluyor lan ne oluyor?
Ulan Ayda ile havuza gidecektik ya, hala uyuyor bu çocuk herhalde. Lan uyan Ayda, uyansana lan, uyansana, nerede kaldın, uyan Ayda. Zile basayım bari de uyansın anasını satayım ya. Lan Ayda uyan lan Ayda uyan. Lan ne oluyor oğlum, ne oluyor lan, ne oluyor?
Ay uyamaz, ne oluyor anne? Lan nereye geldim nereye? Lan ne oldu oğlum, neredeyim ben? Lan ne olacağım ben şimdi ya? Biz de darbe yapacağız ülkeye. Çok mutluyum çok ya.
Haydi be Rüzgar, nerede kaldın Allah aşkına ya? Çabuk koşsana ya.
Gel.
Lan kaçın diyorum, kaçın.
Fakir çabuk gel çabuk, bunun şakası yok fakir, koş. Koş haydi.
<laughs> İşte böyle kaçarsınız oğlum, böyle. Şimdi burayı patlatayım da görün siz. İyi. Haydi iş başına. Burayısını patlatmak çok güzel olacak. <laughs> Patlasın burası. Elmas Kule'nin sonu geldi. Artık bu şehir tamamen benim oğlum, benim. Ordum da şehre giriş yapmış. İşte bu kadar. Aferin size askerler, aferin. Artık bu şehir bizim.
Lan oğlum bu patlama neydi? Ne oldu lan, ne oldu? Ya kesin Granny. Granny bir hatlar yiyor. Olamaz olamaz. He, Elmas Kuleye ne olmuş öyle? Granny orayı mı patlattı acaba? Ya Granny ne yaptın sen, Granny ne yaptın ya? Ulan Granny, ulan Granny. He, baba, Kerem komiser. Ne yapıyorsunuz burada, ne yapıyorsunuz? Granny ülkeyi, şehri patlatıyor, şehri.
Ne oldu? Anlat bakalım. Granny nasıl senin haline geldi? Nasıl?
Kerem komiser, ben uyuyordum. Uyandığımda bir tane fanusun içindeydim. Granny orada beynimizi değiştirdi.
Anladım evlat, anladım. O zaman Granny'nin tekrar oraya girip senin de oraya girip bir beyninizi yer değiştirmemiz lazım.
Ne oldu onlar senin, anlatsana.
Ya baba boş ver ya. Çok uzun hikaye. Artık zenginiz. Tamam anne baba, siz şimdi burada bekleyin. Ben bir saat sonra yanınıza geleceğim, tamam mı? Merak etmeyin, hemen yanınızda olacağım.
Çocuklar nerede? Çocuklar nasıl? Durumları nasıl?
Kerem komiser, şu an doktor ameliyata aldı onları, şu an ameliyattalar. Ama durumları iyiymiş galiba, doktor öyle dedi. İstersen sen gir bir sor.
Tamam evlat tamam, o iş benle, sen merak etme. Sen babanla fakir amcana haber verdin mi?
Yok Kerem komiser, haber vermedim. Sadece sen biliyorsun bu olanları. Onlar işteydiler, duymadılar herhalde silah seslerini.
Kerem komiser, çocukların durumu şu an gayet iyi. Ama şu an uyutuyorum ben onları. Bir sıkıntıları yok Allah'a şükür. Bebek asker ateş etmiş ama oyuncak silahla ateş etmiş. Plastik mermiyle yani. O yüzden çocuklar hemen akşama ayağa kalkabilirler. Onda sıkıntı yok Kerem komiser. Hatta bakın çocuklara şimdi.
Ulan ya, ulan canım oğlum, canım Ardacığım, canım çocuklarım benim. Siz neden böyle yaptınız, neden kavga ettiniz ya? Baba ben iyiyim, merak etme beni. Sadece canım acıyor o kadar. Yine gözlerim Ulan buradaysa ne yapacağız? Alacağım o zaman onu. Ha? İçeriden ses mi geliyor? Dur bakayım, dur bakayım. Şurada duralım ve dinleyelim.
Bunu.
Şu bebek askerin işlemlerini başlat da yukarı hapse çıkaralım onu. Tamam Kerem komiser, tamam başlatıyorum, siz merak etmeyin.
Kerem komiser, ben çok üzgünüm. Bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Ay çocuklardan da özür dileyeceğim, tamam mı?
Haydi bebek asker, gel benimle. Seni hapse çıkartıyoruz. Haydi bebek asker, takip et beni, takip et. Haydi bebek asker, bak burası.
Kerem komiser ne yapıyorsun la?
Ne diyorsun lan noob Herobrine? Kafanı kırarım senin, kapa çeneni.
Ula Kerem komiser ne yapıyorsun dedik alt tarafı ya. Şimdi buraya gireceksin sen, tamam mı bebek asker? Haydi gel benimle birlikte gir içeri. Lan ne yapıyorsunuz lan orada siz? Size yeni koğuş arkadaşı getirdim. Bebek asker. Eğer bu çocuğun kılına zarar gelirse sizi döverim ha, haberiniz olsun, tamam mı lan? Kafanızı kırarım sizin. Ya Kerem komiser niye o çocuğa zarar verelim? O çocuk bizim misafirimiz burada.
Yani aklınızdan bile geçmesin, yoksa sizi çok fena yaparım. Zaten şurada 2 gününüz kaldı. 10 yıla çıkarttırmayın lan cezanızı.
Tamam Kerem komiser, tamam, sen merak etme, çocuğa bir şey yapmayız biz. Velet sen de hoş geldin.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu sevdiyseniz like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirim zillerini açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.